Cumhuriyetimizin ilk üniversitesi olarak on üç Haziran bin dokuz yüz kırk altı tarihinde kurulan Ankara Üniversitesi'nin yetmiş sekizinci kuruluş yıl dönümü kutlandı. Üniversitemiz yönetiminin yanı sıra akademik ve idari personelimizin katılımıyla Senato Salonu'nda düzenlenen program, Kurumsal İletişim Koordinatörlüğümüzce hazırlanan Veteriner Fakültesi'nin temellerinin atıldığı bin sekiz yüz kırk iki yılından başlayarak fakültelerin ve üniversitenin kuruluş sürecinin anlatıldığı film gösterimiyle başladı. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, programda bugün yetmiş sekizinci yaşını kutlayan Ankara Üniversitesi'nin on üç Haziran bin dokuz yüz kırk altıda alınan tarihi bir kararla kurulduğunu ifade etti. Rektör Ünüvar, bugüne kadar yetiştirdiği insan gücüyle devlete ve millete hizmet eden Ankara Üniversitesi'nin bundan sonra da yetiştireceği insan gücüyle sadece Türkiye'ye değil, insanlığa hizmet eden üniversite vasfını korumaya devam edeceğini kaydetti.
Ankara Üniversitesi bugüne kadar yetiştirdiği akademisyenler ve devletimize, milletimize hizmet eden insanların yanına yeni insanlar yetiştirecek. Sadece Türkiye'ye değil, insanlığa da hizmet eden bireyler olarak inşallah insanlığa hizmet eden bir üniversite vasfını da koruyacak. Hepimiz beraber çok çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu bir ekip çalışması. Nihayetinde Ankara Üniversitesi'nin bir başarı hikayesi varsa bu başarıda hepimizin rolü var.
Rektör Ünüvar daha sonra akademik ve idari yöneticilerle birlikte üniversitemizin yetmiş sekizinci yılına özel hazırlanan pastayı kesti. Rektörümüz, rektör yardımcılarımız ve genel sekreterimiz program sonunda katılımcıların Kurban Bayramı'nı da tebrik etti.